Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab. Allah'ım şu anda karşı karşıya bulunduğumuz bu virüs musibetinden etkilenen tüm hastalarımıza acil şifalar ihsan eyle. Bu hastalık sebebiyle hayatını kaybedenlere de rahmet ve mağfiretinle muamele eyle. Ya Rab, sen merhametlilerin en merhametlisin. Rahman ve Rahim sıfatlarına bize acı, şefkat kanatlarını üzerimize ger. Aile fertlerimizi, akrabalarımızı, sağlık çalışanlarını, emniyet güçlerimizi koru Ya Rab. Ya Rab, memleketimizi, milletimizi görünen görünmeyen afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Güzel Allah'ım, bu zor günleri hayırlara vesile eyle. Milletimize birlik ve beraberlik ihsan eyle. Allah'ım bizleri senin rızana uygun yaşayan kullarından eyle. Ya Erhamer Rahimin, tüm insanlığı aydınlıklara ve felaha sevk eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.